Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen bin beş yüz seksen bir yeni hastamız var. Ağır hasta sayısının düşüş eğilimi başladı. Ağır hasta sayısını düşürmek hastaların erken tedaviye başlaması ile mümkün. Sağlık çalışanlarımızın insanüstü bir gayretle çalışıyor. Mücadelede onlarla birlikte destek olalım. yedi Ekim iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz on altı bin altı yüz sekiz. Bugünkü hasta sayısı bin beş yüz seksen bir. Bugünkü vefat sayısı elli altı. Bugünkü iyileşen hasta sayısı bin üç yüz elli beş. Toplam test sayısı on bir milyon yüz altmış bin dokuz yüz kırk altı. Toplam hasta sayısı üç yüz yirmi dokuz bin yüz otuz sekiz. Vefat sayısı sekiz bin altı yüz dokuz. Ağır hasta sayısı bin dört yüz on bir. İyileşen hasta sayısı iki yüz seksen sekiz bin dokuz yüz elli dört. Bu hafta hastalardaki zatürre oranı yüzde altı nokta iki. Yatak doluluk oranı yüzde kırk sekiz nokta altı. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış sekiz nokta sekiz. Ventilatör doluluk oranı yüzde otuz bir nokta dört. Ortama temaslı tespit süresi yedi nokta altı. Filtrasyon oranı yüzde doksan dokuz nokta. Günlük test vaka oranı ise bir nokta otuz altı.